Merhaba arkadaşlar. Bugün New York'ta güneşli ama çok soğuk bir gün. Hava yaklaşık eksi bir derece. Allah'tan güneş var ki biraz moral veriyor açıkçası bize. Bugünkü vlogun konusu New York'ta saç kesimi. Her ay gittiğim berberime gideceğim. Saç kesimi olacağım ve olduktan sonra da Türkiye'de saç kesimi nasıl, ücretleri nasıl, burada ücretler nasıl, bahşiş durumu nasıl, fiyat performansı nasıl, hepsini size değerlendireceğim. Şimdi yola koyuldum, Manhattan'a doğru yürüyorum. Yolda yürürken birkaç anımdan bahsedeyim size saç kesimiyle ilgili. İlk buraya geldiğimde yaklaşık otuz dolara bir berbere gittim. Ve gerçekten çok kötü bir saç kesim deneyimi yaşadım. Bir kere buradaki adamların direkt yani ilk dakikada böyle makası ellerine alışından, makası kavrayışından berberliğe yetenekleri, kuaförlüğe yetenekleri olmadığını daha ilk dakikadan anlıyorsunuz. Yani gerçekten böyle hani şey düşünmüştüm. Ben şöyle yarım saat falan izlesem daha iyi keserim diye düşünmüştüm. Hakikaten yetenekleri yok. Artık iyi eğitim mi almıyorlar nedir bilmiyorum. Burada ipini koparan berber olmuş diyebilirim. Buradan kendi berberime de selamlar olsun, kuaförüme. Ahmet, beni izliyorsan. Gerçekten bizim berberlerimiz, kuaförlerimiz çok iyi bu konuda. Çok yetenekliler. Çok iyi kesiyorlar. Ya benim İstanbul'da gittiğim en kötü berber burada gerçekten ortalama bir berberi, berberden daha kaliteli tıraş yapıyordu. İlk önce onu söyleyeyim. Kötü yapıyor derken bunu da biraz açayım. Neyi kötü yapıyor mesela? Mesela burada şey var arkadaşlar. İlk gittiğinizde bir saçınızı yıkıyorlar. Daha sonra sizi güzelce tıraş ediyorlar. Ve aynı askerdeki gibi bir daha şey yapmıyorlar. Yani saçınızı bir daha ikinci kez yıkamıyorlar. Şöyle ıslak tonikli bir havluyla güzelce kafanızı siliyorlar. Ondan sonra hadi yolla, yolluyorlar. Ben bunu gördüğümde bayağı şaşırmıştım. Direkt eve koşarak gittim ve şey, kafamı yıkadım. Böyle bir durum var. Bir de bir durum daha var. Tıraş olduğunuzda diyelim otuz dolar verdiniz ya da elli dolar, altmış dolar neyse. Ee, herkes kesinlikle bahşiş bekliyor ve ba- bu bahşiş de minimum yüzde yirmi bir bahşiş bekliyorlar. E, bahşiş de verince zaten bayağı bir kabarık bir meblağ ile çıkmış oluyorsunuz ama tabii kabarık derken bu dolar olduğu için hani Türkiye'ye kıyasla kabarık. Yoksa buraya kıyasla bence gayet normal. Asgari ücret kazanan bir, biri ortalama işte otuz kırk dolara güzel bir saç tıraşı olabiliyor. Benim şimdi gideceğim berber biraz daha bir tık daha kalburüstü bir berber. Üçüncü berberimde buldum ben bunu. Yani üçüncü kuaför salonunda yakaladım bu berberi. altmış dolara tıraş ediyor. Artına, artı bir de yüzde yirmi bahşiş verince toplam yetmiş iki dolara çıkıyorum. Burada bir konu daha var. Amerika'da ne hikmetse saçlar, sakallar Her türlü tüyler hızlı uzuyor. Yani İstanbul'da benim saçım mesela iki ayda bir ben gidiyordum kuaföre. Burada her ay kuaföre gitmezsem saçım bayağı kötü oluyor, uzuyor. Bir de böyle bir durum var. Yani her ay yetmiş iki dolar bayıla bayıla veriyorum. Evet, şimdi e, metroyla Brooklyn'den geçtim Manhattan'a ama berberim biraz uzak, buraya mesafe var. Şimdi burada gördüğünüz bisikletlerden birini kiralayacağım. Bisikletle gideceğim. Yaklaşık bir on dakika sürecek buradan. Şimdi uygulamayı açıp bisikletimi kiralayacağım. Evet, buradan Citi Bike uygulamasını seçiyorum. Yakınında bulunduğum durağı seçiyorum. Unlock a bike. üç yirmi yedi diyor. Yes please diyorum.
And that's that, you know you got your money. Oh yeah.
Şimdi bana bu kodu verdi. Bu kodla gidip herhangi bir bisikleti şey yapabilirim. Açabilirim. üç bir iki iki iki. Bakayım, uzun boylu bir tanesini seçeyim. Şu güzel gibi. Şunu seçiyorum. Kodu yazıyorum. üç bir iki iki iki. Evet, açtı. Evet, bisikletimi aldım. Şimdi kamerayı bisikletin üstüne sabitleyeceğim. Daha sonra da New York sokaklarının manzarasıyla yoluma koyulacağım. O zaman berberin önünde görüşürüz. Evet, benim kuaförün önüne geldik. Şöyle durayım. Şu şurası. Arkamda görünen yer.
Wow, but you know you got, that's why you get that haircut, man. You're going on camera, bro.
Yeah, I put it in YouTube.
Put on your celebrity face.
<laughs> Thank you man, I appreciate it.
Brian is not the only one.
I saw on the internet that you have also the scissors, scissors cut.
I got a client
For my schedule.
No, no, I mean in general, scissors cut you have also. What's the difference between the scissors cuts and uh, gentleman's cut?
It's only identified the day was different and the schedule was different. But in terms of the actual work, uh, the scissors add more texture than the, the clippers.
Mm-hmm. Oh, okay.
That's the difference.
Okay, I got it. Okay. Also, I, I have another question for you. In Turkey, generally, uh, before the uh, cut, they wash the hair, and after the cut, they wash again. But in, in U S, they don't wash the cut after the uh, cut. They don't wash the hair. Uh, if I, I mean, if I ask you to wash my hair after the cut, is, is this an extra charge or it's no problem?
Not a problem.
Okay.
Actually, we didn't even charge you for the first wash.
Oh, okay. <laughs> Okay.
Didn't.
Şey dedim, Türkiye'de dedim, normalde saçı kestikten sonra da yıkıyorlar. Burada yıkamıyorlar. Eğer sana yıka desem ekstra para kitler misin bana? Yok, kitlemem, yıkarım dedi. Şimdi saç tıraşı bitti. Tekrar yıkayacak saçımı. Normalde yapmazdı da bence kamera var diye yaptı. Hadi bakalım. Thank you so much man. Thank you. Evet, saç tıraşı bitti. Bu şekilde oldu. Amerika'da normalde dediğim gibi çok iyi değil e, berber işi ama burası hakikaten iyi. Açıklamalarda yazacağım adını. E, benle de iletişime geçebilirsiniz. Gerçekten iyi bir berber. Gördüğünüz gibi toplam elli dört kırk dört tuttu. Ama ben bir de bugün geç kaldım. Adam baya bana surat yaptı. Onun için yüzde otuz bahşiş veriyorum. Toplam yetmiş dolara bu iş halloldu. New York'ta saç kesimi deneyimim bu şekildeydi. Bu da New York'un gerçekleri. Al işte bu New York. İstanbul'da yapsak dalga geçer turistler. New York bu. Şimdi pazar günü güzel bir etkinlik var New York'ta. Açık alanda. Ona katılacağım. Sürpriz olsun. Şimdiden söylemeyeyim. Takipte kalın. Saç kesimiyle ilgili yorumlarınız varsa videonun altına ekleyin. Ve kanalıma abone olun. Likelamayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.